Konsolalsat YouTube ve 123 YouTube kanallarıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlere PlayStation 2'lerde HDMI kablo nasıl takılır onu göstereceğim. Bunun için yapmanız gerekenler, öncelikle arkadaşlar bir tane PS2 to HDMI yazan şu dönüştürücüyü görüyorsunuz bakın. Evet, bu vardır. Ve yanında da şöyle bir kablo gelecek arkadaşlar bakın. Benimki biraz eski tabi. Şuralarını ben bantladım. Buralar yıprandığı, aşındığı için. Her neyse. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle bir kablo gelecek yanında da. Yani şu ikisi. Kutusundan böyle çıkar arkadaşlar bakın. Evet, şimdi yapmanız gereken. Öncelikle bunu takmıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Konsolu bir çalıştırıyorsunuz. Normal AV'den, HDMI'den değil bakın. Bir saniye. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Bakın normal öncelikle gelen kartı takmadan böyle bekletin arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken AV kabloyla konsolu bağlamanız. Bakın HDMI değil, normal AV kablo. Yani şöyle. Şu. Veya SCART girişi varsa onunla takabilirsiniz. Her neyse AV kabloyu takıyoruz. Bakın. Konsolumuza taktık arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken, bunlara dokunmuyoruz bak. Konsolumuzu çalıştırıyoruz. AV kabloyla. Konsolun açılmasını bekliyorum şu an. Pardon. Menüden AV, yani şuraya geliyoruz. AV yazan yer. Buraya geldikten sonra arkadaşlar kolumuzu alıyoruz. Sizinkinde benim PlayStation 2'm kırık olduğu için böyle bir menü görünür. Sizinkinde sadece şu ikisi görünür. Browser ve System Configuration. Sisteme giriyorsunuz arkadaşlar. X tuşuna basıyorsunuz. Daha sonrasında yön tuşlarıyla aşağı doğru iniyorsunuz veya yukarı, fark etmez. Buraya geliyorsunuz bakın. Component Video Out. Bunu sizinkinde normalde şöyle olabilir. RGB. Bakın şöyle. Evet, bu RGB'de olmayacak arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz X tuşuyla ve bunu Y, C, B, P, B, C, R, P, R yapıyorsunuz. Ve X tuşuna basıyorsunuz. Bakın şu olacak. Bakın şu.
Sakın şeye bırakmayın arkadaşlar. RGB olmaz. Tekrar söylüyorum. Buraya geliyorsunuz. YCB, RPB, CRPR linkine tıklıyorsunuz. Tamam. Şimdilik işlemimiz bu arkadaşlar. Daha sonrasında çıkıyorsunuz yuvarlak. Ana menüye geldik. Yine söyleyeceğim arkadaşlar. Benim konsolum kırık olduğu için, yani Filmci boot yüklü şu. Benim konsolumda böyle görünür. Fakat sizin konsolunuzda sadece şu ikisi görünür. Browser ve System Configuration. Bu işlemi yaptıktan sonra konsolumuzu kapatıyoruz. Evet, bakın. Kırmızı ışık off'ta. Televizyon kapalı. Evet, şimdi AV kablosunu çıkarıyoruz arkadaşlar. SCART. Bunu çıkarıyoruz. Ve bunu şuraya takıyoruz bakın. Yanında gelen kabloyu şuraya takıyoruz. Şu görmüş olduğunuz yere. Şu ucu. Evet, bunu taktım bakın. Bu böyle olacak arkadaşlar. Daha sonrasında bunu USB girişini konsolumuza takacağız. Bunu alıp şuraya takıyoruz arkadaşlar. 1 veya 2. USB'yi buraya takıyoruz. İşte gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bakın şu an takılı. HDMI'miz de takılı kablosu. Ve bu işlemi yaptıktan sonra bu kabloyu şuradan alalım. Şuraya takıyoruz arkadaşlar, bakın. HDMI. PS2 to HDMI dönüştürücüyü buraya takıyoruz. Evet. Bakın görüyorsunuz. Bu kablomuz tamam. USB'mizi taktık alttaki. Ve son olarak televizyondaki HDMI kabloyu buraya takıyoruz arkadaşlar. Şuraya. Evet, bu da tamam arkadaşlar, bakın. Kablomuz HDMI. Bu televizyon HDMI'si arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Bu böyle olacak. Şimdi konsolumu kaldırdım ben.
Evet arkadaşlar, bakın. Tekrar bir daha gösteriyorum. Şu HDMI kablo. Bunu böyle takıyoruz. Bunları yaptık zaten. Ve sonrasında yapmamız gereken konsolumuzu çalıştırmak. İşte görüyorsunuz şu an çalıştı. Ve televizyonumuza HDMI'ye geliyoruz. Evet, HDMI bakın. İşte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu böyle yaptıktan sonra artık HDMI kablo bağlamış olursunuz arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet. Şunu son kez bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Sistem Configuration'da kabloları bağlamadan önce yön tuşlarıyla geliyorsunuz. Component Video Out YCB PB CR PR, buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. RGB değil. Bu olacak. İşte şu arkadaşlar, şu.
Çok sevgim vardı ki
Buna getiriyorsunuz ve işlem tamam. Bundan sonrasını HDMI'den görür arkadaşlar konsolunuz artık.
da o gördüğün cool kadın değildim.
Umarım faydalı olabilmişimdir. Konsolalsat YouTube ve 123 YouTube kanallarıma abone olmayı unutmayın.
Seni seyrederdim uyurken
Bol oyunlu günler. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.
derdim. Kırdılar kalbimi defalarca kırdılar. Bu yüzden oldum hayattan.